Etsy'de şu an gördüğünüz ürün yedi kırk beş dolardan dört yüz altmış yedi tane satmış ama bu yedi kırk beş olduğuna bakmayın. Aslında o düşük fiyatlı varyasyon örneği, dijital bir ürün aslında. Normal tişörtü otuz beş nokta yetmiş beş dolardan satıyor ve son yirmi dört saatte dört yüz altmış yedi adet satmış. Bu şekilde ben bazı örnekler buldum. Mesela bu satıcı da bin kırk sekiz adet satmış son yirmi dört saatte. Şu an şu gördüğünüz satıcı son yirmi dört saatte üç yüz elli altı adet bu takıdan satmış. Bunun gibi çok fazla örnek buldum. Bakın iki yüz yirmi bir adet satmış. Bu ornament yüz seksen altı adet satmış. Aynı şekilde Amazon'da mesela şu an ekranda gördüğünüz isim kolye son ayda seksen bir bin dolarlık satış yapmış. Yani sadece bir tane üründen bu şekilde satış yapmış. Bu satışlar da bizim gibi çalışıyor. Yani satış geldikçe üreticisi üretiyor ve tek tek gönderiyor. Yine başka bir ürün, Amazon'da bir tişört mesela. Bu da son ayda yirmi altı bin dolarlık satış yapmış. Mesela bu özelleştirilebilir takı kutusu son otuz günde kırk sekiz bin dolarlık satış yapmış. Yine Rexven'de olan ürünlerinden. Doormat özelleştirilebilir halı paspas ürünü bu da. Son otuz günde kırk iki bin dolarlık satış yapmış. Bu ürünlerin hepsi yani neredeyse satıldıkça üreticinin ürettiği gönderdiği şekilde çalışılan Amazon ve Etsy'de satan satıcıların ürünleri. Burada herhangi bir üründe satış geldiği zaman Rexven'deki üreticiler bu ürünleri üretiyor. Tasarım gerektiren bir ürün varsa bu ürünlere tasarımlarınızı ekliyorsunuz. Bu tasarımları da üreticimiz alıyor ve ürünlerin üzerine basarak gönderiyor. Takıda böyle bir şey yapmanıza gerek yok ama tişört gibi, halı gibi üzerine baskı yapılabilen bir ürün satıyorsanız da bu şekilde satabiliyorsunuz.